Değerli adaylarımız, şimdi B güzergahını çekeceğiz. Yine motor kaputu, bagaj, iç sorularımızı yaptık. Sol sinyalimizi veriyoruz. Sınavımıza başlıyoruz. A güzergahında detaylı bir şekilde anlatmıştık. B güzergahını biraz seri bir şekilde gideceğiz. A güzergahında söylediğimiz gibi B güzergahıyla arasında en fazla yüzde yirmi, yüzde otuzluk bir fark var. Yine kafenin orada başladık. Düz bir şekilde devam ediyoruz. A güzergahında biz burada sağa yanaşıp ışıklardan sağa dönmüştük. B güzergahında ise bu ışıklardan düz devam edeceğiz. Evet, yine ışıklarda durduk. Yine bir sohbet ortamı. Vitesimizi unutmayacağız. Ayağımız yorulursa vitesimizi boşa alıp sol ayağımızı debriyajdan çekerek ayağımızı dinlendirmiş olacağız. Evet, yine mantık aynı. Sağdaki araçlar geçmeye başladı. Bunlar geçiyorsa artık sıra yavaş yavaş bize geliyor. Kalkışımızı yaptık. Sağda Nestle bayisi var. Nestle bayisinden devam ediyoruz. Burada dikkat ettiyseniz ünlem işareti yavaş uyarısı var. Çünkü burası riskli. Burada bir kanal geçiyor. Bu kanala çok dikkat edeceğiz. Yavaşladık. Sol bakışımızı yaptık. Kimse yok. Kanal orta noktaya geldik. Sağ bakışımızı yaptık. Yolumuza devam ediyoruz. Buradan düz gidiyoruz. İleride ışıklardan sağa döneceğiz.
Mümkün olduğu kadar burada sağ uygunsa sağ şeridimize doğru yanaşıyoruz. En az otuz metre önceden sinyalimizi verdik. Buraya dikkat edin. Gazikent Gatem yazıyor. Yine üçgen levhamız, yol ver levhamız, sol omuz bakışı. Bu şekilde dönüşümüzü aldık. Sol tarafımız otogar. Otogarın altındaki o düzlemden bir miktar ilerliyoruz. Evet, bu ışıklardan da sağa döneceğiz. Yine en az otuz metre önceden sinyalimizi verdik. Yine dönüşlerde fazlalı yanıp sönen ışıklara, üçgen levhaya dikkat ediyoruz. Sol bakışımı yaptım. Trafik akışı var. Burada durdum. Omuz bakışı aynadan göremeyiz. Omuzumuzu omuz bakışı yapacağız. Yoksa şey yapamayız, orayı göremeyiz. Evet, solda trafik akışı bitti. Yoluma devam ediyorum. Mümkün olduğu kadar ilk aşamada orta şeride düşeceğim. Hız limitlerine dikkat ediyoruz. Burada azami hızımız yetmiş. Ve bu ortalara geldiğimizde artık sola geçmenin derdine düşeceğiz. Mümkün olduğu kadar kontrolümüzü yapıyoruz. Sol sinyalimi verdim. Aynama baktım, sol aynama, sol şeridime geçiyorum. Kesikli çizgilerde geçiş yapıyoruz. Artık son dakika düz çizgide geçiş şansımız yok. Bu ışıklardan sola döneceğiz. Yine Ritaş dediğimiz ışıklar burası. A güzergahıyla farkı buraya kadardı arkadaşlar. A güzergahında biz şu ışıklardan düz devam etmiştik. Şimdi tekrar A güzergahına tekrar girmiş olduk. Yani aradaki fark sadece otogardan dönüp geldiğimiz kısım. Başka bir farkı yok. Geri kalan güzergah hemen hemen aynı. Bir tek paralel parkın oradan sola dönmeyeceğiz de düz gideceğiz. Yine Sampet'i gördük. Sampet'ten sola dönüyoruz. Tekrar söylemekte fayda var. Işıklarda durduğunuzda lütfen dedikoduya dalmayın. Vitesi unutturuyorlar size. Sonra hocam ben eğitimlerde çok iyiydim, neden stop etmeye başladım? Vitesini unutmayacaksın.
Evet, sağdakiler geçti. Kalkışımızı yaptık. Sola dönüşümüzü alıyoruz. Tabii sınavda da yollar böyle boş olsa ama sınavda önümüzde sürücü adayları olacak. Trenin vagonları gibi peş peşe gideceğiz. Burada dediğim gibi yol hakkı sağ ve soldan gelenlere ait. L parktan çıkan sürücü adayı sınavda durmak istemiyor. Mümkün olduğu kadar dikkat edin. Evet, sağda yine dubalarımızı gördük. Burası sedan araçların paralel park yeri. Buradan biz yine sağa dönüyoruz. Sınavda da mümkünse böyle geniş gelin. Herkes çünkü ilk dubalara girmeye çalışınca orası kilitleniyor. Burada yine seçtiğimiz herhangi bir dubada paralel parkımızı yapıyoruz. Paralel parkımızı yaptıktan sonra biz A güzergahında sola dönmüştük. B güzergahında düz devam ediyoruz. Tabii kontrollerimizi yapalım. Yolumuzu veriyoruz. O da bize veriyor. Mecbur geçiyoruz artık. Buradan devam ettiğimizde yine Gazikent Kavşağı gibi yol bitiyor. Zaten başka bir yere dönme şansın yok. İlla da burada sola dönmek istiyor, istiyorum diyorsan yapacak bir şey yok. Bir dahaki sınava bir daha girersin. Buradan sağa dönüyoruz. Sağdan da araçımı alıyorum. Yine Altın Tur'dan Altın Tur'dan sağa döneceğim. Yine B, B A güzergahında olduğu gibi herhangi bir yerde ani frenimizi yapacağız. Evet, yirmi beş metre geri gelme parkuru. Yine A'da bahsetmiştik. Sağ ve solda iki tane. Hangisini isterseniz uygunsa giriyorsunuz. üç bölümden oluşuyor her biri. Herhangi bir yerde e, durup geri geri geleceğiz. Kontrollerimizi yapıyoruz. Yine L park alanımız. L parkımızı burada yapıyoruz.
Evet. Bir tane ablamız park yapmaya çalışıyor. L parktan sonra buna çok dikkat edelim. İlk soldan dönmüyoruz. İkinci soldan döneceğiz sola. Bazen soruyorlar, hocam güzergahı karıştırırsak ne olur? Kalırsın. Rüzgar otobakımdan sola dönüyoruz. Hocam güzergahı bilmeyince insan bırakılır mı? Vallahi bırakıyorlar. Eğer gaybtan, oradan buradan sizi uyaran bir ses gelmezse gittiniz. Evet, yine yokuş. Burada yokuşta dediğim gibi düz alanda durmaya çalışalım önde aday varsa. Bu dubanın orada duruyoruz. Daha sonra kalkışımızı gerçekleştirip sağdan çıkışımızı yapacağız. Evet, omuz bakışımız mümkünse orta şeride düşelim. Solda galericileri gördüyseniz artık mutlu olun. Doğru yoldasınız. Buradan sola döneceğiz. Ben ister buradan ortadan geniş açı alırım, ister sola geçer, o şekilde dönüşümü sağlarım. Bir tek bu ortadan dönmenin şöyle bir riski var. Siz buradan geniş açı sola dönerken soldaki aracın düz gitme ihtimali oluyor. Dönerken ona dikkat edin. Evet, sağdaki araçlar yine gitmeye başladılar. Ben bu arada hazırlığıma başlıyorum. Bu sağ kalkış araçlarına neden dikkat ediyorum? Hocam ben çok geç kalkıyorum. Bir türlü ışığı geçemeden tekrar kırmızı yanıyor diyenler için lütfen takip edin. Sağdaki araçlar gitmeye başladıysa siz hazırlığınızı yapın. Evet, buradan dönerken dikkat ediyoruz. Bunun gibi mesela düz devam ediyor. Döndük. Orta şeritteyiz. Yine solda Alpet'i gördük. Alpet'i geçiyoruz.
Burada artık Eker Gıda mavi binayı görünce artık sağ şeridimize gelelim. İlk yerden sağa döneceğiz. Solda mezarlık. Buradan sağa döndüğümüzde A güzergahında anlatırken bahsetmiştik. Yeni eklenen U dönüşümüz. Burada U dönüşümüzü yapıyoruz. Bu şekil girdim. Herhangi bir yeri seçiyorum. Mesela bu sefer de bir numarada bir deneyelim. Geldim. Mümkün olduğu kadar dediğim gibi sağdaki dubalara biraz yakın olmakta fayda var. Burada aynayla dubayı eşitledim. Hocam bir tık geçsem ne olur? Bir şey olmaz. Bir tık geride olsam ne olur? Bir şey olmaz. Aynı kapıya çıkacağız. Onun için çok buraları çok böyle dert etmeyin. Sol sinyalimi veriyorum. Birinci vitesimi aldım. Kaldırıma doğru ilerliyorum. Bu video, bunun detaylı anlatımını kanalımızda ekledik. Oradan bakabilirsiniz. Sonuna kadar sağa çevirdim. Geri vitesimi aldım. Yine daha kolay olsun derseniz aynayla dubayı, şu ortadaki dubayı yaklaşık eşitleyince duruyorum. Direksiyonumu sonuna kadar sola çevirdim. Birinci vitesimi aldım. Haliyle burada sinyalim kapanmıştı. Sinyalimi veriyorum. Aracım karşıyı görene kadar düz gidiyorum. Duruyorum. Direksiyonumu düzeltiyorum. Hocaları aldım. Yoluma devam ediyorum. Hocanın birini unuttunuz. Unutmayın. Unutmayın. Adam peşinizden koşmasın. Buradan sağa döneceğiz. Yine sol omuz bakışımı yapıyorum. Hiç araç yok. Bu şekilde çıkıyorum. Buradan mezarlık solda. Merve Şehir yazısı. Buradan sağa dönüyorum. Dediğim gibi burada mümkün olduğu kadar ilk aşamada ortaya geçelim. Burada solda Anka Hastanesi, sağda Merinos. Bunları kodlayın, aklınızda kalsın. Buradan sağa dönüyoruz. Evet, finale doğru ilerliyoruz.
Merinos duvarı yine sağımızda. Yaya geçidine yine dikkat ediyoruz. Buradan otogar yazısını görünce sağa döneceğiz. Döndük. Başladığımız noktaya geliyoruz. Finale geldiğinizde hani neresi boşsa orada durabilirsiniz. İlla kalktığınız yerde durmak zorunda değilsiniz. Sinyalleri unutmuyoruz. Değerli adaylarımız, bu da B güzergahımızdı. Burada şuna dikkat edelim. Paralel parkı yaparken, U dönüşünü yaparken, L parkı yaparken buralarda vites sayısı önemli. Yani direksiyonu ne kadar çevirdiğiniz hamle sayısı değil o. Hamle sayısını karıştırmayalım. Vites sayısı. Mesela paralel parkı yaparken üç vites hakkımız var. İçeriye gelirken geri vitesle geliyoruz. İhtiyacımız olursa düzeltmek için öne biri alıyoruz. Olmadı tekrar içeride geriye alma hakkımız var. Yani biz burada vitesi sayıyoruz. Direksiyon çevirmeyi saymıyoruz. Direksiyonu istediğiniz kadar çevirebilirsiniz. Ama hocalarımızın öğrettiği gibi çevirmeleri yaparsak nokta atışı gireriz. Bu bize bu kolaylığı sağlar. U dönüşünde de başlarken birinci vitesle başladık. Kaldırımı gördük, durduk. Geri vites aldık. Tekrar biri aldık. Yani yine ne oldu? üç tane vites hakkımız olmuş oldu. Tüm adaylarımıza başarılar diliyoruz.